Evet, herkese selamlar, saygılar. Yeni bir borsa canlı yayınından herkese merhaba. Arkadaşlar, yayına başlamadan hemen yasal uyarıyı tekrar ekranlarınızda getirdik. Zaten yer alan fikirler, görüşler, herhangi bir grafiksel yorum, yatırım tavsiyesi değildir. Bunu söyleyerek hem de yasal uyarıyı sizin de ekranınıza getirerek başlayalım dedim. Yayında ufak kontrol ettikten sonra ufak kontrol ettikten sonra aynen kısacık bir gecikmeyle beraber çok güzel akış var gözüküyor. Şöyle kalsın. TradingView ekranlara getireyim. E, altında ya da Bitcoin tarafında, kripto tarafında bir tık düşüşler var arkadaşlar. Ee, orada pozisyonum olmadığım için e, çok takip etmiyorum ama belki sizin şeyiniz olabilir, e, pozisyonunuz ol- olabilir. Bundan dolayı şöyle ekranlara getireyim. Altında da ufak bir ons altın teknik analizi yapmışız burada. Bu arada yayına gelenler için de hemen sohbet kısmına yazalım. E, canlı yayına katılanlar hisse ismi yazarsa inceleriz. Şunu da sabitleyelim. Gelen olursa şeyine bakarız. Mesajına bakarız. Şöyle dokuz buçukta başlattık yayını. Şimdi altın tarafında arkadaşlar bizim indikatörümüz bu harmonik formasyon indikatörü şöyle beş sıfır şeklinde bir şey çizecekti şuraya arkadaşlar. Ee, yanılmıyorsam şuralarda başlangıçtı. Sarka sarka iptal etti kendini. Ee, böyle formasyonun ilk görünüşüne aldanmamak da lazım aslına bakarsanız. Ee, o yüzden hani küçük ölçeklerde bunlar yaşanabiliyor. Günlükte de yaşanabilir. O ayrı bir dünya. Mesela arkadaşlar hedefine gitmek isteyecektir. Şöyle düşüş formasyonu der. Krep der mesela. Atıyorum şurada krep der. Krebin bacağı gelir burada ancak krep der. Ya da bu altın mesela şuralara gitseydi krebin bacağı burada arkadaşlar iptal olur ve şuraya giderdi yani. Ee, aynı iki saatlikteki o beş sıfır formasyonu iptal de olabilirdi. Yani o yüzden her görüntüye aldanmamak lazım. Hani e, birkaç mum kapanışı görmek lazım en azından. E, bu alt periyotlarda daha çok yanlış yaptırır. E, üst periyotlarda da mantıken e, doğru belirlemediyseniz yanlış yaptırma olasılığı fazladır. Atıyorum neydi ya? Flap'ta da o vardı mesela. Flap'ta da A beş C D'ye göre düşüş falan çiziyordu. E, Flap dokuz kırkları falan geçince o da kayboldu mesela. Şöyle iki saatlik bakalım. Ha, ayar mı yanlış falan diye bakayım bir. Yok, ayar da yanlış değil yani. on sekize de al mesela şurayı.
Yok, çizim yok yani. iki saatlikte varken kaybolabiliyor. Niye? Çünkü e, artık şey dışı kalıyor. Formasyon dışı kalıyor. O yüzden. Altın bu şekilde. Biz Ethereum'a falan bakalım. Burada render'da ne varmış? Bir şey gördük ama. Ne çizdik biz ya? Meme coin. Ha, meme coin'i çizmişim. Ha, meme coin'de burada shark formasyonuna yükseliş varmış. on altı seksen dokuzlardan on sekiz elli yediye gitmiş. Sonra tekrar düşmüş. Tabii meme coin olduğu için arkadaşlar yani bu çok da düşebilir, çok da artabilir. Yatırım yapılabilecek bir enstrüman olarak görmüyorum ben şahsen. Anlık izleyicimiz sıfır. Gelen olursa tekrar işte yorumlara falan bakarız. B T C'de de gördüğünüz gibi bir tane trend çalışmasına göre arkadaşlar trendin üzerine çıkmış çalışmaya göre. Altında mesela seksen doksan binlerde şeyler vardı. Burada en sonda düşüş gözüküyor. Yani mumlara bakarsanız en azından. Ya bu düşüş retest mitest yapabilir yüz on yedilere, çok rahat yapar. Ona ben bir şey demiyorum ama genel ekseriyette baktığımızda piyasa sanki izin vermiyor gibi. Yani piyasa birilerine mal aldırıp e, aşağı yönlü gidecekmiş gibi ya da soluğu yüz on ikilerde alacakmış gibi gözüküyor arkadaşlar. E, eğer ki şu şu mumu da ihlal etmezse, şu mum mesela yüz on beş iki yüz otuzlara falan geliyor. Yani ihlal etmiş de kapanış biraz önemli bizim için. O mum ihlal, ihlal edilirse yaklaşık yüz on yüz on iki arasına gelir diyebiliriz teknik analize göre. Ben diğer hisselerin yorumlarını da yapayım. Sasa Polyester on beş dakikalıkta bir altı yüz on sekiz Butterfly hedefi. Ee, bunu ne için yazmışız? üç kırk dokuz için yazmışız. Ama bu endeksin yükselişine pek de katılmamış. Yani endeks aslına bakarsanız faiz indirildi indirildi de hani wow denecek kadar bir yükseliş yapmıyor arkadaşlar hisseler yani gördüğünüz üzere. Ee, Türk Hava Yolları gibi baba hisselere baktığımızda, Tüpraş gibi bir hisselere baktığımızda yok yani e, böyle faiz düşecekmiş gibi fiyatlama yok bence yani. Hala iki yüz doksanlarda takılıyor yanılmıyorsam Türk Hava Yolları. Tüpraş'ta işte Brent'in yükselmesi falan filanla beraber işte gerginliklerle beraber ya biraz da endekste tabii ağırlığı fazla olduğundan dolayı yüz altmışlarda takılıyor. Ee, baktığımızda bir sene önceki alan insanlar belki de hala zararda, belki de çok ufak bir kârda. Ha, bu mu yani faiz indirimi? Tamam, bazı hisseler acayip e, yoluna devam ediyor. Ona bir şey demiyorum ama e, Endeksin her yükselişi şey yapmıyor yani. Hisseleri yükseltmiyor arkadaşlar. Anlık izleyici sayısı bir oldu. Kim izliyorsa artık ona hoş geldin diyelim arkadaşım. Dediğim gibi canlı yayına katılanlar hisse ismi yazarsa e, bakarız. En azından seans açılmadan falan bir yorum yapabilirsek iyi olur. E, Sasa'da hala hedefler devam ediyor. Mantıken şu kırmızı trendten falan destek alıp yukarı gitmek isteyecektir. Hareketli ortalamalarda zaten bunu sıkıştırdığını biliyoruz. E, üç yirmi sekiz üç yirmi dokuz hareketli ortalaması vardı. Ondan doğru biraz geri gelmiş ama bu sıkışmalar iyi bir sonuç verecektir illaki. Ee, maalesef piyasada her şey bir anda olmuyor arkadaşlar. Yani hedefe de gitse günler sürebiliyor. Bazen aylar da sürebiliyor. Bir iki ay beklenilen hedefler de oluyor. Yani mesela formasyon çiziyorsunuz, hedef çiziyorsunuz. Gelmeyebiliyor. Yani uzun sürebiliyor diye şahsen. Gelmiyor yanlış kelime olur. Gesan elli bir geçilirse elli dörde gideceğinin butterfly hedefi olacağını söylemiştik. Öyle bir dünya yok. Maalesef elli biri direnç olarak görüyor. Burada elli altmışı da bir majör direnç olarak belirlemişiz. Gesen de mesela çok fazla bir hareket etmemiş gün içerisinde. Ama etmeyeceği anlamına gelmez. elli altmışlara doğru bir hareket görebiliriz. Çimsa elli altmış beş endeksle beraber ufak bir artı yakmış. Ama ileri gidip geri geldiğinden dolayı bu da maalesef kötü bir durumda. Arkadaşlar mantıken bu elli altmış beşte gene takılması kötü. Ama buradan destek alıp tekrardan elli bir on beş ve elli dört seksen civarına gitme ihtiyacında bulunabilir. Neden diyorum bunu? Burada artık bir şey kırılımım var. Şöyle söyleyeyim, hani günlük kapanış olarak yüksek tepe, yüksek dip, yeni bir yüksek yaparsa elli dörtlerde solu alacağını düşünüyorum ben. Ben bunu mesela Flap'a dedim. Flap'ta ufacık mesela yüksek tepe, yüksek dip yaptı. Yüksek tepe, yüksek dip, dip yüksek. Ee, yeni bir yüksek yapmış gibi e, şu dip şu dip arası mesafe farklı ve yeni bir yüksek. Gene bir düzeltme yaşarsa en fazla dokuz on altı, dokuz kırk beş civarına düzeltme yaşar. Ve arkadaşlar şurada düşen trendinin zorlama ihtiyacına gideceğini ben düşünüyorum. Ee, Çimsa'dan sonra Astor'a geçelim. Sırayı bozmayalım. Yayında da iki kişi var. Ya e, dediğim gibi arkadaşlar kimin katıldığını bilmiyorum. Sohbet kısmına bir şeyler yazarsanız hisselerinizi inceleriz. Astor'a geldik. yüz doksan beş. Ee, bunu neler çizmişiz biz? Hedefleri mi çizmişiz? Sarı sarı şey koymuşlarız. Ee, burada bet formasyonu var diyor. Ha, bunu ben diğer indikatöre göre incelemiştim. Hemen bakalım A'dan D'ye neler yap-, yapabilmiş.
Ee, evet, mantıken sıfır üç yüz seksen ikisine gelmiş bu. yüz bölgesine kadar tepkisini vermiş ama yukarısında kapanış yapmamış gibi. Yani tam sınırda. Arkadaşlar ikinci hedef olarak yüz on bir nokta dokuz gözüküyor. Bunu da ikinci hedef diyelim bari. Bunu tam adam akıllı incelememişiz ya. Ne yazalım? sıfır altı yüz on sekiz Butterfly Bet hedefi iki. Tamam, bu da böyle kalsın. Flap'a diyeceğim şey işte o. E, buranın bir tık üstünü zorlayabilir. Ya da şu bölgeye destek alma ihtiyacına gidip tekrardan düşen trendi zorlayacak. O da on seksenlere civarlarına geliyor, on yetmişlere geliyor arkadaşlar. Yani her zaman dediğim gibi hareketi anlamaya çalışın arkadaşlar. Ee, yani yön tayini doğru edin. Yani mesela Flap'ta yön ne? Yüksek tepe yüksek dibin çalışmasının karşılığı bu. Yeni bir yüksek tepe yapıyorsa yani yüksek dip yapacak ve gene yükselecek manasında konuşabiliriz. Ama eğer ki e, o dibin aşağısına bir dip yapıyorsa ondan çok bir şey beklememek lazım. Evet, hala iki izleyicimiz var ama kimse bir mesaj yazmıyor. Tekrar şöyle sohbeti hatırlatalım. Hoş geldiniz. Hisse. Aa, biz şeyi unuttuk. Arkadaşlar hiç hatırlatmıyorsunuz ya. Yasal uyarı kalmış burada. <laughs> Hoş geldiniz. Hisse ismi. Vallahi kusura bakmayın ya. Ya kimse de söylemeyince anlık izleyici... Yani ben de şurada fark etmedim. Gerçekten fark etmedim ya. Tekrardan kusura bakmayın diyelim arkadaşlar yani. Aynen, şu an anlık izleyici iki. Yani tekrardan hoş geldiniz. Ben ekrana şeyi e, kapatmayı unutmuşum yasal uyarıyı ya. Yani çok bir şey incelemedik. Şurada <laughs> altını, e, Bitcoin'e, Sasa, Gesan, Çimsa, Astor Flap ve Mia Teknoloji'deyiz. E, gene seans açılana kadar falan bir şeyler yaparız. Dediğim gibi canlı yayına katılanlar e, hisse ismi yazarsa inceleriz arkadaşlar. Yasal uyarıyı da ekranlarımızdan çektiğimize göre <laughs> sizler de görüş yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, arkadaşlar Mia Teknoloji'de e, çok güzel hedeflere geldi ya. Bir kırk yirmi bölgesi kaldı. O- Orada da şu otuz, otuz dokuz elli civarındaki tavandan döndü. E, Bu tavandan dönmesi iyi olmadı. Mesela şimdi size bir price range göstereyim. otuz dokuz elli ikilerden Bakın ne kadar geri çekildi ya. Çok geri çekildi yani. Bu kötü bir mum. Tekrar yukarı gitmez diye bir şey demiyorum ama muhtemelen şu aradaki boşluğu almaya doğru bir istekli bir mum. Ee, hacimsel olarak da bugün mesela çok hacim oldu. Ee, bu mumda. Yani küçük yatırımcı diye tabir ettiğimiz e, birçok yani bireysel yatırımcı akın etmiştir eminim yani. Şuralardan da almıştır, buralardan da almıştır, buralardan da almıştır. Yani onları dökmek adına şöyle seans orta, seans sonuna doğru böyle kötü bir mum bırakması kötü oldu yani. Yani anlık izleyici sayısı hemen arttı ya. Ya kusura bakmayın, gerçekten kusura bakmayın. Yani herkese hoş geldiniz diyorum tekrardan. otuz yedi otuz altı yani yüzde üç nokta doksan beş de kötü değil. Yani gap'li bu açılışa göre falan filan. Ama dediğim gibi e, bu mumlardaki e, yani bu çekiç mumu gibi bir şey yani. Aşağıdaki gap'i kapatmak isteyebilir. En azından sıfır üç yüz seksen iki miydi bu? E, bir nokta vardı. Hani otuz beşlere doğru bir insanları korkutabilir yani şahsen. Yoksa sıfır altı yüz on sekiz hala gelmediğinden dolayı ikinci hedef e, bölgesi olarak hedefleyebiliriz arkadaşlar ama dediğim gibi e, bu mumu bırakması otuz beşlere doğru bir korkutma çabasına gireceğini düşünüyorum ben. Cante'ye gelelim. Anlık izleyici dört ama hala bir mesaj gelmedi. Arkadaşlar neredesiniz? Uyuya mı kaldınız girip? Cante bir yetmiş iki arkadaşlar. Ee, Cante'de de burayı geçmede bir zorlanma var sanki. Yani bu mum ne alaka? bir yetmiş altıları görüp e, bir yetmiş kapatması falan. Bunu takip etmemiştim bu mumu. Yani dün yayın yapmamıştık ya da video çekmemiştik. Ee, aynen kanalın içine girmeye çalışıyor gibi bir görünüm var arkadaşlar. Dikkat edelim. Mantıken bu kanalın da aşağısına falan getirirlerse ya da bu kanalı kırıp tekrardan yukarıda gidecekse o ayrı bir dünya. Hani biz önlem almak adına ee, bir altmış ikilere geri gelir mi diye bir e, soru işareti koyayım. E, şöyle koyayım onu da. Bu böyle koyulmaz ya, bir dakika. Biz bunu şey buluruz ya aslında. Soru işareti diye bir şey yok mu acaba? Ya da uyduruktan bir şey yapalım şöyle. Ee, nasıl diyelim size? Arrow marker diyelim.
Bu bölgeye doğru bir sanki geri çekilme edası var hani burada kötü mumlar adına. Yoksa tabii buradan bu çizgiden de destek alıp yukarı gideceği ne malum yani. Anlık izleyicimiz beş. Şurada da üç gözüküyor. Bilmiyorum artık hangisi ise. Ee, sohbet kısmında inşallah görüyorsunuzdur. Yani hisse inceleyeceğiz diye yaz, yazı yazdık. Arkadaşlar Borusan, aa Borusan. Ha Borusan'ı aynen X'te birileri paylaşmıştı. Ee, paylaşımla gidiyorsa bir sıkıntı mı var? Ama biz demiştik ya hani paylaşımı falan geçti. Hani teknik analiz diyordu. Bir yere patlayacak diyordu yani şahsen. Ee, aynen. Bir yere patlayacak diyordu. üç yüz doksan altılara, üç yüz seksen altılara da rahat gider. Hatta yarının tavan ne? Şaşırdım gerçekten. Yarın tavanda aynen. dört yüz bölgeleri sayılır. Hayırlısı olsun ya. Bekleyip bekleyip e, uzun bir süre bekletmesi e, demek ki böyle bir tavanla karşılaştırıyor arkadaşlar insanları. Yani o yüzden hissem gitmiyor diyorsa e, üzülmeyin arkadaşlar. Bakın Borusan bile tavan yapabiliyormuş yani. Yok şöyle primli böyle prim dedik ama insanları böyle sevindirebiliyormuş. Bir de şuradan bir düşen trend falan çizersek. Şurada bir problemi var ama o da çok problem olacağını düşünmüyorum. Hani tavan yaptıysa o artı prim tekrardan gelir. Yani gelmezse de işte dört yüzlerden bir dönme çabasına da girebilir. O da ayrı. Ya da birçok hissenin rally yaşadığı gibi bu da yeni bir rally başlatıyor deriz. K R G O mümkün müdür? Şimdiden teşekkür ederim. Hüseyin Ülger. E, ben şimdi K R G O'yu, e, çok şey yapmayayım yani. Ben de olup olmadığıyla alakalı bir yorum yapmayayım ama yakın takibimde diyeyim. E, mesela senin bu K R G O'da bölünmeden önceki maliyetin ne? Yaklaşık sekiz liralarda bir tavan yapmıştı en son. Ondan sonra da bir tavan daha ekledi. Yani tavan ekleye ekleye devam etti. Onu bir sorayım sana. Yoksa K R G O'da işler iyi. Biz onu incelemiştik çünkü. Yani K R G O'da işler iyi. Ha, bölünmüş halini TradingView'e vermiş mi? Aynen. Bizim analizler yukarıda kalmış sadece. Şimdi ben bunu dört saatliği alayım. İşler çıkıyor ortaya. Bakın şurada bir crack formasyon oluşturuyor. Şurada milleti bir şöyle e, bayağı bir gün bekletiyor denebilir mi? dört Temmuz, on yedi Temmuz'da tabii on on beş gün bekletiyor tabii ha, yaklaşık. Ama ondan sonra verdiği prime bakın. En kötü şuralardan alan bir insan hala yüzde elli kârda diyeyim yani yüzde kırk, e, pardon şu tavan gap'li açtı, onu yanlış hesapladım. yüzde ellinin yukarısında yüzde elli altı kar. Ee, Hüseyin Ülger ha, on dört elli bölünmeden önce. Sen o zaman şey e, tamam. Buraları yedi olarak hesaplarsak buralar kaçtı?
Buralar iki, buralar üç. Şimdi yedi ise on dört iki katı dört, dört lira civarı. Ee, sen yaklaşık şuralardan almışsın ya da şuradan bir yerden mi aldın tam bilmiyorum ama aşağı yukarı buralardır yani. He, evet. Tamam. Yani mantıken maliyetin aşağı yukarı gelecek senin. Krep formasyonuna göre şu Fibonacci'yi ben tekrar çekeyim. Sana bir yorum yapalım hemen. Hemen krebin ayağını çektik. Ne dedik biz buna? Birinci hedef olarak dört sıfır yedi, ikinci olarak beş sıfıra gider dedik. Hani maliyetin kurtarıyorsa beş sıfır bire daha gitmesini ben şahsen düşünürüm. dört yirmi altı şu an burada mesela. Yani sıfır beşe takılır mı bilmem ama bence bu seri devam ederse senin maliyete gelir. Çünkü ikinci hedef noktası olarak belirlediğimiz beş bölgesi. Ee, tekrar bir yorum yapmanı isteyeceğim. Hani şimdiki maliyetin nedir? O on dört elli civarında yazılan maliyet e, beş sıfır bölgelerine geliyor mu? Seni kurtarıyor mu şahsen? Bir bakarsan sevineceğim. Yoksa K R G O belki daha fazlasını da yapabilir. Onu bilmiyorum gerçekten. Ama tavan tavan giden hisseye de bir şey denmez. Ama hani en azından şu bölgelerinden önce biz ne dedik ve ne oldu gibisinden yorum yaparsak e, analizler bir bir çıkıyor. En azından sıfır üç yüz seksen iki kurtardı. İkinci hedef olarak da beş bölgesi. Belki hızlıca e, bu işte tavan tavan serileriyle farklı noktalara da gidecek. Yani yorum gelirse teşekkürler. Yoksa yorum gelmezse aşağı yukarı senin maliyetler burasıdır. on dört elli dediğine göre on dört ellinin yarısı nedir? yedi yirmi beştir. yedi yirmi beş civarları da yanılmıyorsam bura, yani burayı ikiye katlattıran bir dakika. yedi yirmi beş buralarda diye hatırlıyorum ya. yüzde yüz yaptıralım şuna be. Yok biraz daha mı fazla ya? Şuradan falan mı aldın? Tam bilemiyorum gerçekten ya. Neyse dediğim gibi bu olayı anlamışsındır. Ee, şimdiki maliyetini sen bilirsin. Biz beşe kadar mantıken tepki vermesini daha bekleyeceğiz. Ee, bu tavan serisi bozmadan. Belki sıfır beşe takılabilir dört elli dörtlere. Ama işler iyi gidiyor gibi. E çünkü niye? Bir formasyon oluştu. Şurada insanları bir e, işte satan sattı, giden gitti. E, çat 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 koydu üzerine.
Seans açılacak neredeyse arkadaşlar. Canti işledik, Borusan işledik, Bors, e, Koa Granit. Borusan'da ne varmış bu arada ya? Yani beş sıfır oluşmuş. Ama beş sıfır muhtemelen şuraya doğru giderse bu da kaybolur ortalıktan. Arkadaşlar işte e, böyle bir şey oluştu diye hemen atlamamak lazım. Yani e, hani oluştu ama tersine işlem geliyor mu? Ona bir bakın. Böyle hemen karar vermeyin. Koa Granit. Bak mesela bunda da krep oluşmuş. Yani şimdi bu krep oluştu diye yukarı gitmeyecek mi bu Koa Granit? Sesimizde falan problem yok değil mi ya? En son yasal uyarıyı buraya koymuşuz. Vallahi. Ya Kogranit'te de böyle bir problem var ama hani tekrardan zirvesini çıkarıp yukarılara gidip bu krebi esnetebilir bana bence şahsen. Ya krep oluştu diye arkadaşlar hani aa krep oluştu biz satalım. Bu bence yanlış bir düşünce. Ben bunu çok hissede gördüm yani bu indikatörü kullanırken. Ama Kogranit'te bir düzeltme falan gelirse altı kırk altılar yirmi günlük hareketli ortalama düşünün yani. Hala üzerinde fiyatlanıyor. Alfa Sol Enerji bu şekilde. Hemen telefonumu alayım geleyim arkadaşlar. Artık piyasa açılıyor. Piyasayı da sizlerle beraber takip edeceğiz. Canlı yayın işi gerçekten kolaymış ya. Ya videoda dili sürüşüyor bilmem ne oluyor ama bunda <laughs> dili sürse de hep beraberiz gerçekten. Evet, şöyle bir takip listemdekilere yani hepsini alıyorum satmıyorum satıyorum falan demiyorum. Mesela Flap var, Ulaş var, Binho var, Koroplast var. Hemen e, şeylerini gösterelim fiyatları. E, Flap nötr, Ulaş eksi sıfır sıfır sekiz, Binho sıfır yirmi dokuz artı, Koroplast sıfır yirmi altı artı. E, K R G O evet arkadaşım yani dört yirmi sekiz. E, hemen sana bir tekrar yorum yapayım. E, bugün tavan yapar mı yapmaz mı bilmiyorum ama açmadığından dolayı bir sıkıntı olabilir. E, dört yirmi sekiz neresi ya? dört elli dört lira takılma ihtimali var. Takılmazsa biz gene beş bölgesini bekleyeceğiz. Bu şekilde. Bizim Alfas. Alfas gene sıkışmaya devam ediyor. Bu da Borusan gibi bir tepki verirse vallahi şaşırmam yani. Borusan falan ne yapmış bu arada? Bir yüze bakalım ya. Borusan iki on bir. Ha. Muhtemelen Borusanlar da e, tavan yapar mı yapmaz mı bilmiyorum ama artı açıklarından dolayı yine güzel şeyler yapar.
Tavan olanlara bakalım. Gesam mesela elli iki doksan beş diyor. Haber akışı mı var la bunda? Evet evet aynen. İşte gene gene haber akışlarıyla <laughs> klasik. Ee, peki tamam. Senepam tamam. Manas Cella, Pamel. Elektriklerde gene iyi işler oluyor. Onkosem doksan beş, Vestel, Mobiltel, T C K R C. Selanit ne yaptı ya? Selanit iyi değil miydi? Bugün iyi işler olacak ya. Ben öyle inanıyorum. Selanit'te artı bir elli bir. Info dört, bizim sıfır yirmi dokuz, BIST yüzde sıfır on sekiz artıyla başlamış güne. Miatek otuz yedi elli altı, aynen Miatek sıfır elli dört, Kristal sekiz elli. Yorum falan geldi mi? Hüseyin Ülger'den yorum gelmemiş. Yani çok da fazla incelediğimiz bir şey kalmadı arkadaşlar. Listemizdeki her şeyi inceledik. Hatta fazlasını bile verdik. İşte Sasayı masayı falan göremediniz ama biz artık yavaştan yayının sonuna gelelim. Zaten izleyen de çok izleyici katılmadığından dolayı seans açılıyor. Herkes telefonuna ya da takip ekranına bakar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyelim ve yayını